Evet. Ha geldi bizim Baba Pro.
Ne diyorsun ya?
Tişört, şort ve detellik, buzlu Şivas, Kartal ve Pendik. Benim ekip tam çılgın Türkler, geldik gördük ve yendik. Diyorlar Furkan kimdir T C, ezberimde yok kimlik. Galiba boka bulanmışsınız oğlum, bu ne çirkinlik. Dıptıs tıptıs müzikler, faça eski kulağa kesikler. Konuşun durun nezikler, seni anca senin gibiler sikler. İstanbul ortam, Lefkoşa ortam, daha iyiyiz eskisinden.
İyi, çok iyi bu arada.
Bu abinin beatler de iyi harbi.
Senaryom o kadar iyi ki çıkamadılar filmin etkisinden.
Hmm.
Hanginiz atacak yine kaliteli zar? Dört çarpı üstüne bar.
Oo.
Sikmişim üstüne kalsın ker. Altını gördün üstü de var. Beni kandırabilecek haylaz. Gözlerim yok ama görebilen Heimdall. Senin gibileri bana göre değil. Yani bindim gittim sıradaki sandal. Um, bulamadın olayını bana göre değil. Sıradaki dedim ama göremedi piç.
Çok iyi.
Şey diyeyim mi?
Bana göre bana linç atacaksa hadi
Olur ya.
Ebu abi var ya.
siktir git.
otuz dört on beş kapattım plaka, ağzını açma yersin yarra.
Ayberk abi de çok iyiydi.
Dişe diş kana kan gerisini rahat kal. Düşmeden dara götün yerse ara.
Sesi çok iyi oluyor bu arada.
Piyasada kanga zirvede masa eh.
Ayberk abi sesi çok iyi.
Gelemem naza pek. Gözüm kara net. Manita hadi di de de. Yavaştan pişiyor işler. Beni vidi pişler. Arkadan sallayan götlere bak. Ay baba tek tek siker.
Belimde oğlum dizel kemer.
Lan Hobbit abi okuma falan mı biliyormuş lan?
Akşama
Okuma yazma mı biliyormuş Hobbit abi?
kalamam sende yeter. Bu beat'e göre benim peder.
Şaşırdım lan.
Üzülme yavrum bugün de geçer. Gölgeler izler ben önde yürürüm. Evinin önünde bir G T bekler. Düşene yardım yok ben süründürürüm. Kangal senin hep izini sürer.
Se, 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 sece aynı Lamin Yamal. on sekizde işler legal. Size göre her şey masal. Ben laf anlatmam sen donmal. Lavuk istiyor bana yaranmak. Senden olur yedek batarya. Göt verenle işim yok valla. Gecenin körü baba firar. Çıkmıyorsun saat sabahın beşi. Siktir kafayı yedim. Aynı yatakta kardiyo hadi. İstanbul'dayız kodumun piçi. Bak oğlum dalgana sen.
Kodumun piçi.
Seninkileri sikmem. Akşama kavurma yanına şavarma. Öyle her şeyi yemem.
Ben yolumu da çizdim. Tabelamız hep ters. Cano her gün farklı bir olay var. Bizi sindiremezler. Sizin kafalar ayrı. Hep birbirinizden yarrağı yemişsiniz lan.
Tabii canım küfür yok.
Sanırım stresten.
Oo.
Artık iyiyiz eskisinden. Belki de ekibin etkisinden. Bir tarafımda var krallık canım, geçtik o feleğin çemberinden. Burada olaylar farklı işliyor. En kötümüz bak altın dişliyor. Adımız dört haneli keken benim bilesin, sizden biri biz etmiyor.
Ben benim anksiyetem tutar, hayatta yapamam.
Güç, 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 güç cebimde var Red Marlboro. Gezdim like a Marco Polo.
Evet oldu.
Burası fem hiç çıkmaz sorun. Ara beni eğer varsa bir zorun.
Ekip katliam, bu gece parti var. Bu gece katlihav yani parti var. Yeni nesil bebeler harbici Barbie.
Aa, bu da, ama bu da iyi söylemiş.
Barış'tan finisher like Jeff Hardy.
Değil mi?
Barış abi de iyi söylemiş valla.
Bana sallıyorsun da sen kimsin?
Ha geldi.
Adresin belli, gelmezsen piçsin. Sen değilsin benim dengim. İstersen çağır gelsin yengin.
Ne olur şunu şöyle dinleyebilir miyiz ya? Bu, bu arada Eray abiyi çok severim. Tamamen taşağına yani.
Ne yapıyorsun ya?
Ne? Nerede? Şey nerede? Kapak fotoğrafı nerede?
Nereye kaydettin oğlum? İndirilenlere mi kaydettin? Nereye kaydettin ya?
Hayır. Nerede ya? Ha burada. Tamam.
Kimsin? Adresin belli, gelmezsen piçsin. Sen değilsin benim dengim. İstersen çağır gelsin yengin. Sana dört bar bile fazla. Audi A beş otobanda gazlar. Git sırtını ona yasla. Zaten yaşayamaz fazla.
Gayet. Kangalos burası mı olacak?
Güzel.
Öyle bir şey dediler mi? Ben biliyorum. Allah.
Of! Gelen şarkıya bak ya.
Çok iyi. Evet, alttan bunu izleyelim. Ha? Kangalos orası mı? Yok farklı ev mi?
Bilmiyorum ki.
Eray abi çok komik ya. Vallahi. Yok ha falan.
Kanal House değil de Kanal Villa gibi duruyor orası.
Ben Kangalos diyorlardı. O yüzden dedim. Ha, bakıyorlar hala. Ha. Hayırlısı. Bir şey diyeyim mi? Çok mantıklı bu arada. Çünkü benim bildiğim ekipteki birçoğu İstanbul'da. Ee, ha, aynen ve deli dehşet kira ödüyorlar kanka.
Değil mi? Hepsine bir oda verseler.
Gereksiz bir şekilde. Yani minimum en düşük otuz kırk ödüyorlardır yani. Gidip o her biri şey olsa çok iyi olur.
İçerik içinde bahçesi olsa bir tane.
Aynen abi. Yemin ederim ve sürekli yan yana oldukları için her türlü içerik de çıkartırlar. Bizim yıllardır kurduğumuz hayal. Hayırlı olsun valla. Bu arada ben şarkı hakkında yorum yapmak gerekirse ben beğendim. Beat'i de beğendim. otuz kırk dolar demek istedim. Bin Emirciğim. Ee, ben beat'i beğendim. Şey ya zaten adamlar bunu şey yapmıyor yani taşyanla ol- olan bir şarkı çok belli. Adamlar orada iki dakika söz yazıp iki dakikada hemen çeken bir şey. O yüzden bence gayet iyiydi yani. Ama Ebo abinin bir şarkı düşünmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ebonivon'la şeyinki çok beğendim.
Ayberk abi de çok iyiydi.
Hmm,
Sesi çok iyi olmuştu.
Barış abi.
Barış. Barış. Barış abiyle onunki.
Ayberk de çok iyiydi bu arada.
Zaten e, şarkıcı olan abininkini tartışmaya gerek yok abi. O adam o kısım zaten <clears throat> iyi ya, güzel.
Değil mi? Eray, Eray abinin işte öyle şey olunca, sempatik olunca, ekran çıkınca gülesimiz geliyor. Adam ağzıyla kuş tutsa bile gülesimiz geliyor. Bir gün bizim şarkı çıkarmamız lazım. Şarkı ismi otuz bir olsun. <laughs> Çok komik. <laughs> Çok komik.